Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir hava var. Güneşi ısıtıyor, gölgesi serin ama yine de güzel, dışarı çıkmaya değer bir hava. Ben de bu havayı değerlendirmek istedim. Bugün e, videoyu dışarıda çekmek istedim. E, bugünkü içeriğimiz peçete koleksiyonumu okuyorum. Bugün sizlere peçete koleksiyonumu okuyacağım. Okuyacağım diyorum çünkü peçetelerin içerisinde her birinin e, alınıp biriktirildiği gün veya saate dair birercik notlar var. E, o notları sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde peçete koleksiyonu nedir? Benim için peçetelerin önemi nedir? Bu peçete koleksiyonunu yaparken amacım neydi? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. E, ben genelde anıcı bir insanımdır. Anıları biriktirmeyi ve anılara değer vermeyi seven bir insanım. E, bunun için de peçeteleri biriktirmeye başladım. Ama hangi peçeteleri derseniz, gittiğim mekanlarda, yanımda bulunan eş, dost, arkadaşlarla birlikte gittiğim mekanlarda e, mekanın isminin not ol, alınmış olduğu veya işte mekanın isminin bulunmuş olduğu peçeteleri alarak günün işte tarihini, saatini atarak anlam ve önemini belirten birkaç cümle, birkaç düşünce belirtiyorum peçetelerin içine. Ve bu peçeteleri de dokuz yıl boyunca biriktiriyorum. Böyle düşünün. Ee, benim için çok önemli. Ee, ama e, bu videoyu da çekmeye şu şekilde karar verdim. Ee, aslında o peçetelerin içerisinde çok güzel ve komik şeyler yazılı olduğunu fark ettim. Ve bunları da sizinle paylaşmak istedim. Ee, ülkece zor dönemden geçiyoruz, kötü şeyler yaşıyoruz. Böyle bir dönemde biraz gülelim istedim açıkçası. Şu anda kucağımda tam olarak iki yüz tane peçete var. Dile kolay iki yüz tane. Delirmiş bu kız diyebilirsiniz ama delirmedim arkadaşlar. <laughs> E, hepsini okumayacağım size. Çünkü hepsini okursam çok uzun sürebilir ve sizleri sıkabilirim diye düşünüyorum. Sadece değerli olanları e, okuyacağım. Bazılarının içerisinde zaten hiç not yok ama benim için ne ifade ettiğini bildiğim için kısaca size özet geçeceğim. E, şu an burada hem Türkiye'den hem yurt dışından peçeteler var. Evet, e, ilk olarak bu peçeteyle başlamak istiyorum. Bu peçete e, para şeklinde arkadaşlar resmen. E, şu anda gerçek olsaydı keşke dediğimizi duyar gibiyim. Çünkü tam olarak elli euro yapıyor. <laughs> elli euroyu arkadaşlar kim kaybetmiş ki biz bulalım yani. E, bu peçete bana annemden geldi ya. Annem getirdi bu peçeteyi bana. E, şöyle e, kuzenimin çocuğunun doğum günü vardı Denizli'de. Annem oraya katılmıştı ve oradan bana bu peçeteyi getirdi. Çok değişik. Nereden bulmuşlar da nereden almışlar? Yani bu böyle bir peçeteyi yapma fikri kimin aklına gelir bir kere? elli euro para şeklinde bir peçete yani.
Ama beni bayağı bir etkilemişti. İçinde zaten aynı şekilde paranın şekli devam ediyor. Hiçbir şey yazmadım. Yazacak yer de yok peçetede yani. Öyle bir peçete. İlk bunu göstereyim dedim. Çünkü bayağı bir enteresan. Devam edelim. Benzin. Bu bayağı bir meşhur bir kafeydi o zamanlar. Şimdi bayağı işte düştü yani gündemden. Big Yellow Taksi Benzin diye bir yerdi. Hatta kafenin girişinde sarı bir taksi bulunuyordu. Bütün kafelerde vardı. Sadece A V M şubelerinde yok galiba. Ee, bakalım. iki bin on dördün Eylül'ün yirmi dördü. Çok komik bir not <laughs> ya bu. Kiminle gittiğimi hatırlamıyorum. Zamanında yazmazsam böyle olur diye kendime kızmışım yalnız. Tuvalet kağıdından bozma dandirik bir peçete elimde şu anda. Açalım. iki bin on beşin Eylül'ün yedisi Çarşamba günü. Oo, güzel bir not bu. Mekanın ismi peçetenin üzerinde yazmıyor gördüğünüz gibi. Ben e, içine yazmışım Tavuk Dünyası diye. Bu akşam İngiltere'ye gitmeye az kala Ayşegül'le yemekteyiz. Ayşegül benim en yakın arkadaşım olur. Biliyorlar zaten e, sürekli takip eden arkadaşlarım. Bu akşam İngiltere'ye gitmeye az kala Ayşegül'le yemekteyiz. Ayşegül'ün de dediği gibi keyif için yaşıyoruz bu ara. Dünyaya geliş amacımız belki de budur. Vay be. Şu anda yine içinde yazılı bir şey olmayan bir peçete var elimde. Manufaktura, manufaktura, manufaktura. Bunu da ilk gördüğümde hiç okuyamamıştım abi. Manufaktura, Sırbistan'dan bir peçete. Mekanın ismi bu şekilde. Aynı zamanda mekan Sırp şaraplarından birisinin de ismi oluyor. Manufaktura Sırp şaraplarından birisinin ismi. Ee, ve o mekanda en çok hoşuma giden şeylerden birisi ise her şarabın markasına özgü bardaklarının olmasıydı. Yani her bardağın ismi şarabın markasıyla aynı. Hangi marka içiyorsan o şarabı e, ismini vermişler bardaklara. Çok hoşuma gitmişti. Bu manufakturada bardağın üstünde de yazıyordu. Şimdi e, benimle birlikte aynı zamanda arkadaşlarım da peçetelerin içine not yazmaya başlamıştı bir dönem. Onlara da bulaştırmıştım bu alışkanlığımı. E, bu peçetenin yazan kişiyi okuy- okumak zorundayım. Çünkü her yerinde hemen hemen isimler geçiyor. Bu peçetedeki yazan isimlerin hepsini okuyacağım mecburen arkadaşlar. Eğer e, beni dinlerlerse, yorumlara yazarlarsa sevinirim. E, güzel bir anı. Sevgilerle Tuğçe demiş, gülmüş. Tuğçe yazmış bu notu arkadaşlar. Gülüşümü hatırlı, Hatırlarsın burada demiş ve dil çıkarmış. <laughs> Değişik bir şey olmuş bu ya. Şimdi e, bayağı bir e, uzun bir peçete, gördüğünüz gibi gazete yaprağı gibi, yemin ediyorum Güzin abla köşesi arkadaşlar. Okuyalım ne yazıyormuş. Birgül Güler, pek değerli pampam. Seni severim, öperim, deniz diye beklerim. <laughs> Çok iyi ya. Böyle imalı imalı gülüş yapmış. Büşra Çay, diğer arkadaşımıza atıfta bulunuyor. Yumuşum, sen de çok değerlisin ve hiç kopmayalım, Konyalım. Domino's yazmış. Oradan neden Domino's söylemiş bilmiyorum. Bu geyik vardı galiba. Öyle bir geyik vardı ama hatırlamıyorum. Sinem, nar ekşilim, gelemedin ama aslında bizimleydin. Çiğ köfte yediğinde benim için de ye ve beni anmadan yediğin çiğ köfteler boğazına dursun. <laughs> Çok iyi ya. Bir de beddua etmiş arkadaşlar. Devam etmiş aynı kişi, tarihi atmış kendisi. on bir Eylül iki bin on üç saat on altı suları. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Öncelikle bu bir demiş. İkinci olarak tüm sekiz yüz yedi sakinleri size sesleniyorum. Hepinizi özledim. Arıyorum o salak ama güzel hallerinizi. <laughs> Çok komik ya bu. Ee, birazcık mani gibi olmuş bence. Salaklık deyince kötü anlamadınız biliyorum. Canlarım benim, camiryolar. Beni unutmayın. Ha, hep hatırlayın, hatırlatın demiş. Çok güzel ya. Gerçekten böyle notların olması bence süper bir şey. Şu an yani ee, Kocatepe kahve evinde oturduğumuz masayı bile hatırladım bunu okuyunca. Çok güzel hatıralar gerçekten. Bu e, Türk Hava Yolları'nın peçetesi arkadaşlar. E, benim ilk yurt dışına çıktığımda İngiltere'ye giderken uçakta verilen peçete yemekle birlikte verilmişti. O yüzden birazcık kirlenmiş. Evet, bu da Uzan Et Mangal, bizim e, ailecek Bursa'da çok fazla e, sık e, hep, hep dört kişi bir araya gelince mutlaka gidip et yediğimiz, böyle dağların eteğinde Kayapa yolu üzerinde bir yer, çok güzel. İçinde şu anda not yok. E, Drasa var. Drasa Selanik iki sokakta, Kızılay'da bir mekan. Çok güzel, böyle e, süslemeleri falan hoş bir yer. Bakalım ne yazmışız içine. iki bin on altının Kasım'ın altısında gitmişiz. İçimde biriken hislerin birdenbire patlayarak beni zerreler halinde dağıtacağından korkuyorum. Sabahattin Ali, içimizdeki şeytan. Buradan bir alıntı yapmışız. Ne, nereden esmiş bilmiyorum. Demek ki masada o an o konuşuluyormuş.
Bir gün ya tamamen yaşlanacağız ya da genç ruhlu kalmaya devam edeceğiz. Şimdi bunun üzerine bir çay içmeye devam edelim Özge demişim. Kuzenime seslenmişim. Demek ki oraya Özge ile gitmişim. Noxus bu. E, Noxus Bar Selanik iki sokakta yine bir zamanlar çok gidiyorduk buraya da. Üniversiteden arkadaşlarla. Açalım. Vakit çok çabuk ilerliyor. Ankara'ya veda ediyorum galiba gerçekten. Veda niyetine bugün T H B ile buluştum. Dört yıl çok çabuk geçti. Çabuk geçen yılları özleyeceğiz. Her şeye rağmen iyi ki varsınız ve iyi ki dört yıl yaşandı. Sevgilerimle demişim yine. Ee, Temmuz'un on biri, demek ki o zamanlar bir karamsarlığa düşmüşüm. Galiba ben Ankara'da kalamayacağım diye, ama öyle bir şey yok tabii ki. Burada kaldık. Şimdi de bıktık. Haziran'ın yirmi dördü iki bin on dört saat on sekiz sıfır iki suları. Bugün burada kızdırıcı sıcak altında serinlemeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyorum çünkü iki kişiyiz. Bir de açıklamışım yalnız. Kimle olduğumu açıklamışım. Gizlim saklım yok. Elanur'la oturuyoruz. Hiçbir şey yapmadığımız halde bedenimiz yoruluyor. Elanur benim kuzenim arkadaşlar. E, kasvetli havadan olsa gerek. Vakit çok çabuk geçiyor. Bir an önce yazı değerlendirmeliyiz demiş. <laughs> Kesin yine hiçbir şey yapmadım. Kılımı kıpırdatmadım. Kendi adıma konuşuyorum. Belki Elanur o yazı değerlendirmiştir. Bilemeyeceğim. Bomba bir peçete okuyacağım size. <laughs> Bir arkadaşımızın doğum günüydü. O gün tam beş kişiydik. E, Road diye bir bar vardı. Yanılmıyorsam terasını da sayarsak beş katlı bir mekan. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Yani Ankara'da e, kaliteli sayılabilecek nadir mekanlardan birisi. beş kişi peçeteye yazmışız. Donatmış da donatmışız. Yani anlatamam. Ya ben detaylı göstereyim size şöyle. Şaka gibi gerçekten. <laughs> Şimdi her birimiz ayrı bir telden çalmışız. Bu peçete beni bayağı bir güldürüyor. Yani şu an bu koleksiyonda bir numaram bu peçete. İsim vermeden okuyacağım. Eğer kendini anlayan, deşifre edenler varsa yorumlara beklerim. Varsa cesaretiniz beklerim abi. Varsa şekliniz beklerim. Neyse. <laughs> Şimdi my birthday demiş. Biraz okuyacağım buradan. İngilizce yazmış. Biraz uzun çünkü. Biraz okuyacağım. I don't know what I have to say. Actually, I am happy now because you are with me. But at the same time, seven A M said demiş.
Neyin kafasını yaşıyor bu birthday'ci arkadaş bilemeyeceğim tabii. <laughs> Devam edelim. Yanda başka bir arkadaş. Bu arada bu peçetenin tarihi Kasım'ın dördü. Bir de ipucu verelim. O kendisini bilecektir. Ne yazsam bilemedim şimdi. Arkadaşımızın doğum günü, içmeye yeni başladık. Hafiften midem bulanıyor, duygularım bu kadar demiş. İkinci arkadaş. Yalnız hemen de midesi bulanmış. Ne kadar hassasmış bu ya. Şimdi devam edelim. Bugün arkadaşımın doğum günü demişim. Ben yazıyorum. Hep beraber buradayız. Hala gün sıradan olsa da gün anlamlı demiş. Yalnız değişik bir kafa demişim. Gerçekten özellikle iki bin on dört yılında. Ya zaten peçetelerin çoğu o zamana ait. Bakın peçeteler <laughs> uçuyor ya. Allah'ım yarabbim, rüzgar çıkmaya başladı. Devam edelim. Şimdi atarlı bir arkadaşın yazısı bu. Bugün en sevdiğim arkadaşımın doğum günü. İyi ki doğmuş. Onun kadar olmasa da sevdiğim diğer arkadaşlarım, siz de iyi ki varsınız. Ben olmasam ne yapardınız? <laughs> Ya iyi bir şey mi dedim, kötü bir şey mi dedim gerçekten anlamadım ama bu da değişik bir kafaymış ya. Yani yalnız değilim, bakın benim gibiler de var. <laughs> Neyse, ben en çok bunu beğendim ama. Bunu da yazan arkadaşa da söyleyeceğim, bu videoyu izlemesini de söyleyeceğim. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Yeni sözler, yeni günler, yeni yaşlar cancağızım. Yepyeni anılar yaşamak lazım. Ama bu bence kendisinin olmayabilir ya. Bir şairin gibi çünkü daha çok. O kadar güzel. Şimdi renkli bir peçete var elimde. Bu çok esrarengiz bir yerden gelme aslında. <laughs> Çok şaşıracaksınız. Çorum'dan gelme arkadaşlar bu. Çorum'da şöyle bir gelenek var. Şehir merkezindeki mekanların, kafelerin çoğunda renkli peçete var arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama adamlar yapmış yani ee, nasıl derler, maldan kısmamış. <laughs> Yapmışlar ama keşke ben buna güzel bir şey yazsaymışım. Çünkü çok güzel durmuş sarı peçetede. Hiçbir şey yok. Muhtemel ben buna kuzenlerle gitmişimdir. Yani Çorum'da sayılı tarihlerde sayılı kez bulunduğumu varsayarsak çoğunda da zaten kuzenlerimle gidiyorum. Şehir merkezine, çarşıya diyoruz biz. Yani kuzenlerimle gitmişimdir ama keşke bir şeyler yazsaymışım. Tarih bile yazmıyor yani. Yazık etmişim sarıcık peçeteye. Bisikletimle de rengi uyuyor yalnız ha. Kahveci Hacı Baba'nın ee, notu.
İki tane arkadaşım buraya not düşmüş peçeteye. Hmm, ikisinin de ismini vermeyeyim. Çok komik ama ya bu. Ee, iki bin on dört Eylül'ün sekizi Kahveci Hacı Baba seansları diye de not etmiş. Nasıl bir kafa bilmiyorum. Demiş ki, daha genciz ya bence, yaşlanmamalıyız. Genç yaşımda Birgül'ün bok muhabbeti <laughs> adeta içimizi ısıtırken muhtemelen Birgül bu gece kıçından parazitler çıkarken değil, bağırsakları çıkarken ölecek ve biz, arkadaşım ve ben demiş, orayı izleyeyim, yine güleceğiz demiş. Yani <laughs> değişik bir kafa ya bu. Neden böyle bir parazit, kıç, bok muhabbeti yapmışız bilmiyorum. Diğer arkadaşım diğer yüzüne yazdığı notu okuyorum. Aynı tarih tabii. Her zaman olduğu gibi bu buluşmamızda da onlarca kursa yazılma kararı aldık. <laughs> Evet, sürekli arkadaşlar bir kursa yazılma kararı alıp ama hiç gitmiyorduk. Hiç kılımızı bile kıpırdatmıyorduk. Böyle bir gruptuk. Dört yıl nasıl geçti bilmiyorum gerçekten. Soğuk içimize işlerken hepimizin aklında nasıl olsa vazgeçeceği sedaları. Vay, demek ki aklımızda varmış ama e, iki bin on dördün Kasım'ın otuzu. Ayın son günü. Ben yine eski geleneklerden birini gerçekleştiriyorum. Tek başıma cam balıktayım. Hamsi ekmeğin tadına vardım demişim ve gülmüşüm. Starbucks'tan bir peçete. Peçetenin içerisinde tarih ve saat yok. Ama yazmışım bir şeyler. Seninle ilk buluştuğumuz yer şapkalı, yüzü tombul kız. Vay, kimden bahsediyorum acaba? Bir erkeği anlatır gibi anlatmışız ya. Gülüşü kalbine yansıyan, hayatı dalgaya alışın beni benden aldı. <laughs> İnşallah her şey bizim için yolunda gider. Seni sevdim, hızmalı, yeşil saçlı kız. Gece yurda gidip yatağıma yattığımda boş bir gün geçirdiğimi düşünmedim. Uzun bir aradan sonra hissettim bunu. Anlaşacağımızı umuyorum sevgilerim. Yine Starbucks'tan bir peçete. Bunların peçetesi de güzel ha. İçini açıyorsun böyle değişik bir şey çıkıyor gibi. Az önceki arkadaşa hitap etmişim yine bunu. Çünkü ismini yazmışım. Şu an belirtmeyeceğim ama ben bu kızı bayağı bir sevmişim arkadaşlar. Şimdi yine buradayız. Ne kadar da sık görüşür olduk. <laughs> Şikayet mi ediyorum, memnun muyum bilmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu güzel bir şey. Ha iyi, teyit etmişiz.
Sanki hem cinsim değilmişsin gibi seninle her buluştuğumda ayrı heyecanlanıp ayrı şeyler düşünüp senin hep başka başka şeylerini keşfediyorum. Hayatıma heyecan kattın, iyi ki geldin. İnşallah Mayıs ayından sonra her gün seninle uyanacağım. Allah Allah, neden onunla uyanmak istemişim acaba ben? iki bin on dördün aralığın üçü. Hmm, o dönemler bir eve çıkma hayallerine bürünmüştüm herhalde ondan. Ee, arkadaşlarla gittiğimiz bir mekan yine bu. O herkes bir fikir belirtmiş. O kadar güzel belirtmişiz ki e, çizmişiz üstünü peçetenin ve tarz yaratmışız. Şimdi bunu sizlere gösterirsem güzel olur bence. Çünkü hiçbirimiz ismimizi yazmamışız. <laughs> Çok iyi ya. Ama kim olduklarını biliyorum. Bakalım neler demişiz. Bu göğüs benim. Bu kol da benim. Hey, var mı bana üst bakan? <laughs> Yani çok komik şeyler ya bunlar yani değişik bir kafa. Vallahi bak sarhoş olmamıştık. O kadar söylüyorum yani. Diğer arkadaş yazmış. Sokaklarda öpüşmek benim de hakkım. Namusum sende kalsın canım. Kamyon arkası yazısı gibi geldi bana birazcık diyor. Benim de rahatsız olduğum şeyler var demiş diğeri. Ben sonra söylemişim, bu benim yazım. Ya ben, ben de sadece ruhum doysun istiyorum. O ne olacak demişim. Erilliğinden koparsan eğer hayat daha güzel. Kasım'ın yirmi beşi iki bin on dört Salı günü. Bugün yine konsey toplandı. Nadir toplanıyoruz zaten bilirsin. Kime diyorum acaba <laughs> bilirsin derken. Bugün yine çay içiyoruz. Bu nalet şeyi hiç sevmiyoruz zaten. Aa, sıcak şarap içmiyormuşuz mesela bugün. Bakın çay içiyormuşuz, değişik. Geçenki buluşmamızdan sonra gece geç saatte yatağa yattığımda uzun bir aradan sonra bir laf ettim kendi kendime. Ne de güzel bir gündü. Büyük ihtimalle bugün de aynı düşünceye sahip olacağım. Seneler sonra yine hep beraber oturmak olmalı nasip ya da otuz iki diş gülmek olsun hayatımızda işte. Saçmalamada da üzerimizde yoktur zaten demişim. Bu çok iyi ya. Mammas diye pizza. Ee, burası Edinburgh'da bir yer. Glutensiz pizza yapıyordu. Google'dan bulmuştum. Ve sırf bunun için kaç kilometre yürüdüm bilmiyorum. O gün ayaklarım çok ağrımıştı. otuz bin adım falan atmıştım herhalde ama çok güzel. Peçetesi de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bu da Liverpool'dan Tortilla diye bir mekan var. Tortilla ekmeği vardır bilirsiniz. Aslında mekanın ismi o ekmeğin isminden geliyor. Daha çok ekmeğin içinde bir dürüm şeklindeydi. Bir heveslenip gittik ama ben orada da aç kaldım arkadaşlar. Yiyemedim glutenden dolayı hiçbir şey. Ama peçete efso. Vallahi tarihi bir gazete yaprağı gibi tasarlamışlar. Ben tabii ki yine yemek derdinde değil, peçete derdindeyim. Hmm, benzinden, bu da yine Big Yellow taksi benzinden.
Bugün üniversitedeki ilk göz ağrımla oturuyoruz. Bu ilk göz ağrım dediğim kişi kampüse adım attığımda bölümde ilk tanıştığım arkadaşım. Eğer izlerse o kendisini bilir arkadaşlar. Yorumlara yazsın. Beni bulsun. <laughs> Yemek yedik, tavla attık, yenildim diye de itirafta bulunmuşum. Evet, yine sonlara doğru sakladığım bir peçete ama güzel. Ee, Ürdün'den gelme, abim benim için getirmişti. Peçeteleri sevdiğimi bildiği için, koleksiyon yaptığımı bildiği için her gittiği ülkeden bir tane peçete getirmeye çalışır bana. Çok hoşuma gitti. Ee, içi de zaten e, bayağı büyük haznesi. <laughs> İstediğimizi yazabilirmişiz ama yazmamışım. Yurt dışından gelen peçetelere genelde dokunmuyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Ben okurken gerçekten çok eğlendim, güldüm. Umarım bu enerjim de sizlere yansımıştır. Çok güzel bir içerik olduğuna inanıyorum. Başka içeriklerde veya videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.